Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Siynem Gültekin. Bilmeyenler için Instagram'da sağlıklı beslenme sayfam var ve aynı zamanda burada da sizinle hayatımı paylaşıyorum. Bu arada günaydın demedim. Günaydın. Şu an saat kaç? Şu an saat 10.56, 11'e geliyor ama ben sabah 6'dan beri ayaktayım. Neden? Çünkü Bursa'dan Zonguldak'a geldim. Zonguldak'ta okuyorum bu arada bilmeyenler için. Öğrenci evimi boşaltıyorum. Zaten başlıktan da anladınız. Biraz böyle benim için hüzünlü bir video olacak. Üzgünüm. Burası benim ilk evim. Tek başıma yaşadığım ilk evim. Bir sürü anım var burada. Bir sürü biriktirdiğim şey var ve pandemi dolayısıyla şu anda evimi kapatmak zorundayım. O yüzden dedim ki bu süreçte siz de benimle birlikte olun ve 3-4 günlük böyle kafamıza göre bir vlog çekelim. Zorlu şartlar altında besleneceğiz. Çünkü evde hiçbir şey yok. Yemeğe dair hiçbir şey. Sıfırız şu anda. Ve sabah 6'dan beri ayaktayım. Açlıktan geberiyorum. Geldim, ev o kadar kötüydü ki, o kadar kötü bir vaziyetteydi ki. Benim evim böyle gezdiririm zaten birazdan, ev turu yaparım. Maksimum böyle 15 saniye falan <laughs> sürer çünkü evim kutu gibi 1+1. Evimin böyle her tarafı cam. Cam olduğu için toz almaya o kadar müsait ki. Bugün süpürsem bile ertesi gün o kadar berbat bir vaziyette oluyor ki ve 5 aydır gelmiyorum buraya. Geldiğimde o kadar korkunç bir vaziyetteydi ki temizleyene kadar canım çıktı böyle. 8'de bir başladım, 10'da falan anca bitti. O yüzden şimdi çok acıktım. Bu ev kapama mevzularını, bu arada duygusal geçişleri falan birazdan konuşuruz. Onun öncesinde ne yapalım biliyor musunuz? Markete gidelim, alışveriş yapalım çünkü çok açım ve kahvaltı yapmadım. Bir Siynem Gültekin'in en sevdiği öğün kahvaltıdır. Ben bir hazırlanıp geleyim. Sonrasında sizinle birlikte markete gidelim. Ajandamı da aldım geldim. Çünkü markette böyle gözüm dönüyor benim ve her şeyi almak istiyorum. Onun önüne geçmek için kendime böyle belli başlı bir liste oluşturuyorum. Sadece listedekileri alıyorum. Şimdi sizinle onu yapacağız. Bu hafta böyle o kadar çok şey almayı düşünmüyorum. Çünkü sadece burada bir hafta kalacağım. Bir haftada beni hayatta tutabilecek kadar şey yesem yeterli diye düşünüyorum. Çok ana malzemelere alacağım. Böyle belli başlı şeyler alacağım. Çok ziyan da olsun istemiyorum. Yiyebileceğim maksimum sabah ve akşam ara öğün için belki meyve falan alırız. Başka ne alayım aklıma gelmedi. Yumurta, süt, yulaf, muz, peynir, zeytin. Akşam yemeği için hiçbir şey düşünmedik. Ne alsak ya? İşte hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor. Aklımda o kadar çok şey vardı ki alacak, lazım olan hani akşam yiyeyim, sabah yiyeyim dediğim, şimdi hiçbir aklıma gelmiyor.
Markete gidiyorum dedim de size. Zonguldak'ın şöyle güzel bir avantajı var. Küçük şehirde yaşamanın gerçekten böyle avantajlarına ben bayılıyorum. Market hemen kapımızın önünde. Hatta şurada göstereceğim çünkü dışarıda muhtemelen çekemem. Küçük şehir buna hazır değil. Küçük şehir bir YouTube videosuna hazır olduğunu düşünmüyorum. Bakın şimdi. Şok burada. A101 burada. Migros da şu arkada. Üniversite hayatım bu üçünü gezmekle geçti. Çünkü ben bir market gezme bağımlısıyım. Şimdi Şok'a gideceğiz. Buldum ama yemeğe uygun değiller. Salatalık domates almayacağım çünkü bahçeden topladıklarımı getirmiştim. Bu arada burası da çok sessiz, asla çekemiyorum. Zeytin olarak da şunu alabiliriz. Elimi de çizmişim bu arada kalem yazıyorum diye bakarken. Şunu alalım çünkü yulaf lapası yapacağız. Bakın Şok'ta şöyle bir yulaf ezmesi buldum. Fiyatı diğerine göre daha ucuz ama bunu alacağım ben şimdilik. Bildiğimizden şaşmayalım. Gerçi bir kez denemiştim onu. Aldıklarımı göstereyim ve fiyatına birlikte sinirlenelim mi arkadaşlar? Bekleyin. Bakın sadece böyle 3-4 gün hayatta kalabileceğim şeyleri aldım ve 100 küsür tuttu. Şaka gibi gerçekten. Sinem Gültekin'in olmazsa olmazı yumurta. 15 adet aldım ama yeteceğine inanmıyorum bir hafta içinde. Muhtemelen tekrar alınacak bundan. Süt aldım. Normalde laktozsuz almam ama benim her yolculukta midem... Ay bu akıyor mu? Ama benim her yolculukta midem o kadar kötü oluyor ve o kadar şişiyor ki o yüzden laktozsuz aldım. Kefir aldım. Normalde ben Altın Kılıç'ınkini kullanıyorum. Bunu bulabildim. O yüzden küçük boy aldım. Türk kahvesi, yulaf, hindi füme. Bunu da normalde çok sık tüketmiyorum ama şimdi tüketesim geldi. Normal peynir almaktansa böyle almak istedim. Ekmeklerin üzerine falan sürüyorum diye. Zeytin aldım. O kadar stoğum kalmamış ki evde. Normalde böyle market balı da kullanmam ama mecbur evde olmadığı için market balı aldım. Yulaf lapası yaparsam diye muz aldım. Ve bir de şöyle bir şey buldum. Smoothie diye. İçi şekersiz falanmış. O yüzden bunu aldım. Bir de son olarak beyaz çikolata aldım. Bunu da arkadaşım çok sevdiği için, iyi bir arkadaş olduğum için onu aldım. Ben de belki bir kare falan yerim. Yani tüm aldıklarım şunlar ve bunlar 100 TL tuttu. Daha fazla sinirlenmeden, daha fazla sisteme sövmeden kahvaltı hazırlamaya geçiyorum arkadaşlar. Olacak iş değil. Bu bagel ekmeği Instagram'da yaptım. Bursa'dan da yanıma getirdim. Ekmek almayayım bunu yiyeyim diye. Çünkü o kadar muhteşem ki. Tarifi Instagram'da var. Mutlaka gidin ve yapın. Şimdi bunu ısıtacağım. Sandviç yapacağım. Sonucu göreceksiniz. Muhteşem oluyor.
Öncelikle bir sohbet etmek istiyorum sizinle. YouTube alemine dalmadan önce. Benim neyime be sohbet. Sizde durumlar nasıl? Sizde mi benim gibi bir yılınız, 2 yılınız vardı? Ona rağmen evinizi kapadınız mı? Sizde durumlar nasıl? Çünkü bana mantıklı gelmedi. Yani 5 aydır zaten kira veriyorum. Bu sene okullar hiç açılmayacak gibi duruyor. Bu benim tadımı kaçıracak. Son senem olduğunu düşünüyorum yani. Her şey çok iyi giderse ve derslerimi tamamen verirsem son senem. Son bir senemse okullar açılmayacak gibi de duruyor. En kötü açılırsa apart tarzı ya da eşyalı bir ev tutarım tekrardan diye düşündüm. Çünkü koca bir dönemde kira verecektim boşuna. Gerek yok diye düşündüm ve bu riski alıp kapatmak istedim açıkçası. Ben bilmiyorum, doğru yaptığımı düşünüyorum. Çünkü bir 5 aylık süreçte kira vereceğim. Boşa ne evin içinde duruyorum ne başka bir şey. Faturalar sürekli birikiyor. Evi de kapatmak hiç istemiyordum aslında. Çünkü bu evi çok seviyorum. Bir hafta buradayım ya şimdi. Bu kadar duygusal değilim şu anda. Eve girer girmez biraz ağladım. Ama sonrasında beni ne bekler hiç bilmiyorum. Yani kararınızı etkilemek gibi olmasın ama bence mantıklı ya. Eğer öyle bir şey düşünceniz varsa, çünkü ben de çok düşünüyordum. Aynı zamanda Melis'le de konuşmuştuk bu konuyu. Mantıklı geldi ve dedik ki hani kapatalım yani. O yüzden bir hafta boyunca şimdi burada eşyalarımı satmaya çalışacağım. Böyle görürsünüz vlogda zaten gün gün eşyalarım eksilecek. Arkadaşlarımı göremedim. Onlarla vedalaşamadan ayrıldım. Bu beni çok üzüyor. Of bilmiyorum. Konuşurken de tadım kaçtı. Yemek yemeyeceğim şimdi. Neyse ben bunu bitireyim. Sonra sizi kahve saatimde falan güncellerim. Çünkü arkadaşlarımla buluşacağım. Onları da çok özledim. Sabahtan beri evde o kadar pinekliyorum ki arkadaşlar. Ara öğün yapacağım. Çünkü aldım ve ben bunu denemedim ya. Yerimde duramam. Hemen denemem lazım. Şey yapıyorum. 2 saattir bu koltuktayım. Böyle düzleştim resmen oturmaktan. Göstereceğim şimdi size. Oturdum buraya böyle sabah çektiklerimin editini yaptım. Yani bugünkü videonun editini bu kısma kadar bitirdim, kaydettim. Çalışkan bir öğrencim. Ara öğün olarak da şimdi muhtemelen bunu içeceğim. Benim böyle yere oturmak gibi hastalıklarım var. Sizinle birlikte deneyeceğim. Bir de şaka gibi ama ben yani 1,5 senedir tek yaşıyorum. Çok alışkın olmam lazım böyle bir şeye ve sıkılmamam lazım. Karantina O karantina dönemi boyunca aileyle yaşamaya o kadar alışmışım ki. Geldim ve 5 dakika sonra sıkılmaya başladım, biliyor musunuz? Şaka gibi. Gerçekten bu ne ya? Tadıyorum hazırsak. Ah, ne var içinde? Şalgam kokuyor bu. Yemin ederim şalgam kokuyor. Ben bunu tatlı diye almışım. Çilek, domates, elma, pancar, siyah havuç, böğürtlen. Bir daha. Ay güzel mi değil mi çözemedim ya. Ama mecbur içeceğiz, para verdik. <laughs> Şaka, o kadar kötü değil ama pancar tadı geliyor yani. Şalgam dediğim de muhtemelen o yüzdendi.
Ben şu kısmı hiç dikkat etmemiştim. 12 tane böğürtlen ve 15 tane çilek diyor. Yani şuncacık şişenin içerisinde neden 15 tane çilek ve 12 tane böğürtlen içeyim ki? Boş boş yerim daha iyi. Yine boşuna para verdik.
Günaydın. Ben size günaydın demeyi unuttum. Yüzüm gözüm nasıl şiş baksanıza. Normalde bu kadar uyumazdım. Yani bu kadar uyumazdım dediğim de saat 10 falan. Normalde böyle 2 haftadır falan saat 7'de 8'de kalkıyorum. Garip bir şekilde güne aşırı erken başlıyorum. Bu arada dostumla tanışın, dostum Beyza. Onu silah zoruyla <laughs> sahile yürüyüşe götürüyorum.
Hello. Ne yazık ki.
Sularımızı yanımıza aldık. Kendisi diyet ve spor karşıtı bir insan. Bayağı garip bir eşleşme olduk biz <laughs> kendisiyle. 3 gün spor yapıyor, sonra ayılıp bayılıyor. Ben diyet yapamam, ben spor yapamam diye ağlıyor.
Çok mantıklı, aşırı mantıklı bir olay.
<laughs> Bugün, hatta bu hafta onu sağlıklı besleyeceğiz. Sonra ne yapacağız? Şimdi sahilde yürüyüş yapacağız. Sonrasında da ona hiç sevmediği yulaf lapasını yedireceğim. Bir de dün sizi ara öğün yaptığım saatte bırakmışım. Çünkü arkadaşlarım geldi. Hepsiyle aylardır görüşmüyorduk ve hasret giderdik. O yüzden kamerayı almak... <gasps> Manzaraya bakın. Çok güzel değil mi? Şimdi biz o sahile gideceğiz. <laughs> Bizim şimdi sahile yolumuz uzun. Yürüyelim bir gidelim hızlıca. Çünkü çok sıcak. Ben soğuk olur diye sivit giymiştim ama haşlandım sıcaktan. Sahile bir gidelim, orada size güncelleyeceğim. Bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Dostlar 10'da çıktık ve şu an saat 12. Canımız gerçekten çıktı. Markete gidelim, böyle bir marketi gezelim. Büyük market açılmış buraya yeni. Oraya bakalım diyorduk. Böyle bir şeyler alırız, kahvaltıda yeriz falan ama dayanabilecek gibi değiliz. Çünkü saat 12, kahvaltımıza yarım saat kaldı. Ben biliyorsunuz 12.30'da kahvaltı ediyorum ve çok açım. O yüzden direkt eve gidip evdekilerle bir şeyler hazırlayacağız. Ve duşa falan girmem lazım. Sizi kahvaltıda güncellerim. Canım çıktı.
Aynen öyle. Biraz gerçekleri konuşalım. Eray bulmuş onu oraya. Eray'ın tanıdığı yer.
Yes, kahvaltımız bu şekilde.
Simit.
<laughs> Simit Beyza'nın. Beyza'ya omlet yaptım. Yulafsız falan. Çünkü simit yiyecek yanında. Ben de kendime ekmek yemeyeceğim için yulaflı omlet yaptım.
Simit severim.
<laughs> Ben sevmem. Bu arada biz spordan geldik. Duştan çıktık. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Biraz geç kaldık. Saat 1 ama öğle yemeğiyle böyle birleşmiş oldu. Arkadaşlar halime bakın. Uyumaktan davul olmuş yüzüm. Benim vlog neyime tüm gün uyuyarak <laughs> geçti ve hiçbir şey yapamadım. En son hatırladığım kahve yaptım. Kahvaltıdan sonra kahve içtik. Fal baktırdım. Zaten falda sürekli bir olumsuzluk. Karşı balkondan biri beni izliyor. Falda sürekli bir olumsuz şeyler, kötü şeyler, inanmıyorum ama falsıza kalmıyorum. Neyse. Sonra arkadaşım gitti. Yatağa bir koydum kafamı. Yeni uyandım. Saat kaç? Ezan okunuyordu az önce, akşam ezanı. Böyle bir şey olabilir mi? Resmen öğrencilik günlerime geri döndüm. Böyle düzensiz, berbat bir zamanım vardı benim. Akşam 6'da uyanıyordum, 7'de uyanıyordum. Gün tamamen bitiyordu. Güneş görmüyordum falan. Çok kötü oldu ve bugün hiçbir şey yapamadık. Açlıktan geberiyorum. Evde sadece yulaf ve süt var. Işık falan da yakmadım. Hava da kararmak üzere. Aa, benden adam olur mu? Ne yapacağız ya? Ne yiyeceğiz? Markete ineceğim. İnşallah. İnmezsem de yulaf lapası yiyeceğim. Yulaf lapası yersem de sabah yulaflı omlet yedim. Yulaf lapası yemezsem de açım. Hayatım bitmiş benim. Mahvolmuşum ben. Bugün de böyle bitirdik. Böyle bir şey olabilir mi? Bugün böyle bitti. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Sabah spor yaptım. Başka hiçbir şey yok. Kahvaltı yaptım.
Gerçekten eski günlerimi hatırladım ve dedim ki iyi ki okullar açılmıyor. <laughs> Çok kötü bir hayat. Of, bu da bir izliyor ya. Sanki ne yapıyoruz şurada, camın önünde konuşuyorum ışık kötü diye de. Bu arada bugün çamaşır makinemi sattım. Buzdolabım duruyor, yataklarım duruyor. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu arada çok güzel bir fikrim var. Bir anda aydınlanma yaşadım. Çok güzel bir fikrim var. Fikir nedir diye soracak olursanız ya bu görüntü kalitesinde de konuşma aşkı nereden çıktıysa. Neyse, fikri söylüyorum size. Hazır mısınız? İki tane video fikrim var. Bir tanesini hem siz çok seveceksiniz hem de ben şimdiden çok sevdim. Benimle birlikte zayıflayın serisi yapacağız. Her hafta düzenli olarak video atacağız. Bir hafta boyunca, mesela bir hafta boyunca full ne yediklerimi çekeceğim size. Onu yükleyeceğim. İkinci hafta full çekeceğim, onu yükleyeceğim. Bir ay boyunca böyle devam edecek. Yorumlarda birbirimize motive vereceğiz. Birbirimizi motive edeceğiz. Başta tartılacağız, sonunda tartılacağız. Yani birlikte zayıflayalım olacak. Bir de spor videosu yapmayı düşünüyorum. Şu anda kaslarımdan eser olmasa da Instagram'dan beni takip edenler biliyordur. Böyle karantinanın başlarında, Nisan ayında falan spora başladım Aylin'le birlikte. Aylin hocam bu arada. Bana neler yaptığına inanamazsınız. Fotoğrafı bulursam eğer şuraya koyacağım. Bildiğin, ben yağlı bir insanımdır. Eski halimden kalma biraz böyle yağlarım var. 80 kiloydum ya eskiden. O yağları götürdü. Karnımda 4 tane çizgi çıktı. Karnımda kas vardı benim resmen, şaka gibi. Videoyu çekene kadar tekrar spora abanıyorum. Tekrar spor yapıyorum. Sonrasında da size Aylin'le çok güzel bir spor videosu çekiyoruz. İster misiniz böyle bir şey? Bence istersiniz çünkü Aylin muhteşem bir kadın. Çok güzel olacak. Neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. Ben şimdi kara kara ne yiyeceğimi düşünmeye devam edeyim. Hiç modum yok. Işık çok kötü. Yarın kavuşalım mı ya? Aşırı kötüyüm. Depresyona falan mı girdim yanlışlıkla? Of. Bilmiyorum. Ama videoları sevdim, o yüzden modum yüksek. Ama biraz da değil. Neyse, görüşürüz.
En sonunda ne yiyeceğime karar verdim ve aradaki uçurumu göstermek isterim size. Dostumun yediği, benim yediğim. Sen gerçek bir kepazesin. <laughs> Yulaf lafımı kaşıklayacağım. Canın çekiyor mu? Yok.
Günaydın.
Anasını sattımın dünyası. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. O deli gönlüm neler ister de seni aldatamam.
Gerçek bir Serdar Ortaç fan club olduğum için güne Serdar Ortaç'la tabii ki de başlayacaktım. Of, nasılsınız? Benim bugün hiç modum, enerjim, hiçbir şeyim yok. Niye? Çünkü dün gece geç uyudum, 2 gibi falan böyle ve 11.30'da uyandım. Geç uyanınca tüm düzenim şaşıyor ya. Çok alıştırmıştım kendimi Bursa'dayken. Sürekli böyle düzenli olarak uyuyayım, düzenli olarak aynı saatte uyanayım falan diye. Çünkü bir de burada yapacağım bir sürü iş var. Okula gideceğim. Ders seçimimi ayarlamam lazım. Ayarlayamazsam senem uzayabilir. Bir seneme mal olabilir. Doğalgazımı kapatacağım, elektriğimi kapatacağım, internetimi kapatacağım. Çok işim var ve ben bunları hep bir ertesi güne erteliyorum. Bu can sıkıcı. Hepsi son güne birikecek. Özellikle okula gitmem lazım. Şimdi de böyle bir cilt bakımı yapayım dedim. Saçımı yıkamıştım hazır. Kendime gelirim belki biraz diye çok acıktım. 12.30'un gelmesini bekliyorum ki kahvaltı edeyim, sonra evden çıkacağım. Öf, çok şey oldu. Muhtemelen bugün vlog kapatırım, yoksa vlog çekmekten, evde yatmaktan hiçbir işimi yapamayacağım. Ben şu yüzümü bir tamamlayayım da geleyim. Ne yapıyorum yüzüme biliyor musunuz? Şunu kullanıyorum. Bu InFace ile birlikte köpürtüyorum güzelce. Çok güzel temizliyor bu arada ve bunun yüzüme verdiği hissi çok beğendim. Şaka maka kaymak gibi yapıyor ve aydınlattığını düşünüyorum yüzümü. Öyle bir özelliği yoksa bile aydınlattı yani. Bu kimseyi de ilgilendirmez. Sonrasında yüzüme şey yapıyorum. Bu gua taşıyla krem yediriyorum ve gözaltı kremi sürüyorum. Serumu sürüyorum. Bu kadar. Ben gidiyorum. Kahvaltıda görüşürüz. Kahvaltıda da vedalaşırız artık diye düşünmekteyim.
Kahvaltım yine dünkünden çok farksız değil. Sadece fark olarak bu sefer yulaf kepeğiyle yaptım. Daha böyle krebimsi, hamurumsu oldu. Tam olarak bu moddayım şu anda. Pijamalarım, pofuduklarım, yorganımı buraya serdim. Netflix izleyeceğim biraz. Biraz dediğimde bir bölüm falan. Bir de kendime soğuk, ay soğuk demişim. O kadar alıştım ki <laughs> soğuk kahve içmeye. Sıcak kahve yaptım böyle köpüklü, laktozsuz, sütlü.
Şuramda sivilce mi çıkmış? Tövbe, nazar mı değdirdiniz? Benim yüzümde hiç sivilce çıkmaz. Ay hiç kasmıyorum. Tipime bakın. Şimdi aldığım şeylerden ara öğünde yiyebilecek hiçbir şey olmadığını fark ettim. Kahvaltıdan sonra hiçbir şey yemedim ve açlıktan ciddi anlamda ölüyorum. Bayağı geberdim. Muz buldum bir tane. Hani böyle bir şey olur ya bazen böyle yersiniz ama sanırım doymayacağım, sanırım çok kötüyüm dersiniz ya. Bir de ben böyle Instagram'da gezerken yemek baktım. Ay susar mısınız? Video çekiyorum. Instagram'da gezerken böyle sürekli karşıma yemek düştüğü için kendimi böyle iyice acıktırıyorum. Bir de TikTok izleme bağımlılığı kazandım kendi kendime ve keşfetime sürekli yemek düşüyor. O yüzden böyle kendimi iyice acıktırdım. Şu anda ölüyorum ve böyle kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ne üzerimi değiştiresim var, ne markete inesim var. Çok açım. Şu an sadece evde yumurta, yulaf, domates, salatalık var.
Ama ben sabah bunları yedim ve ara öğünde hani insan farklı bir şey yemek istiyor haklı olarak. Farklı bir şey yemek istiyorsam da markete inmek zorundayım. Hiç inmek istemiyorum. Migros sanal marketten bir şey. Ay bu da reklam gibi oldu. Migros'ta hiçbir alakam yoktur. Siparişi verdikten sonra fark ettim ki saat 9'da, pardon, saat 7 ile 9 arası gelecekmiş. Ben zaten 7'ye kadar geberirim açlıktan. Ne yapacağım ya? Şimdi 7'ye kadar bekleyeceğiz ya da WhatsApp'tan siparişin durumunu bildirdikleri hattın onları taciz edeceğim sürekli. Yemeğimi yollayın, yemeğimi yollayın diye. Bol bol su içeceğim ve alışverişimin gelmesini bekleyeceğim. Kalbim kırık biraz. Gidiyorum ağlamaya. Siparişim geldi dostlarım. Saat 8 ve anca geldi. Neler aldığıma birlikte bakalım şimdi. 64 TL tuttu. Böyle yine akşamımı kurtaracak. Akşam yemeğinde yiyecek şeyler için alışveriş yaptım. Bir tane böyle közlenmiş patlıcan aldım. Bunu normalde evde hep annemle kendimiz yapıyorduk ama böyle durumlarda mecbur böyle oluyor. Bir tane yarım yağlı süt aldım. Aslında yarım yağlısına veya tam yağlısına takılmıyorum ama yarım yağlı koymuşlar. Yine ara öğünlerimin olmazsa olmazı yeşil elma. Bunlarsız asla yapamam. Ve kırmızı ettense tamamen beyaz etçi olduğum için tavuk göğsü aldım. Bu da biraz fazla mı almışım acaba ben? Kefir aldım. En sevdiğim marka, bilenler bilir. Bunun kefiri çok güzel oluyor. Kırmızı biber aldım kahvaltıda falan yerim diye. Çıtır müsli aldım. Sağlıklı olduğunu söyleyemem. Sadece görüntüsü çok hoşuma gittiği için ve şu anda böyle yiyeyim doyayım şeyine baktığım için kahvaltıda yemek için böyle bir şey aldım. Yoğurt aldım. Ve yani çok zorda kalırsanız tercih edersiniz ama ben de zorda kaldığım için tercih ettim. 2 porsiyon var bunun içerisinde. Hani paketli bulgur alacağım, sonrasında Bursa'ya mı götüreceğim, biter diye mecbur hazır böyle pişmiş bir şey aldım. Şimdi bunlarla bir akşam yemeği hazırlayacağım. Saat 8 oldu, geç oldu. Yemem lazım. Çok açım.
5 dakikada şipşak bir akşam yemeği hazırladım. YouTube videosu atmıştım, soru cevap videosu. İzlemediyseniz hala izleyebilirsiniz. Onu izleyeceğim, bakalım hata <laughs> yapmış mıyım editlerken falan diye ona bakınca. Yemeğimde biraz böyle miktarı fazla gözükebilir ama aslında fazla değil. Burada bir tane tavuk göğsü var. 3 yemek kaşığı patlıcan, közlenmiş patlıcan var. 3 yemek kaşığı nohutlu bulgur ve biber. Bunu böyle yaydırdığım için biraz fazla gözükebilir. Şey gibi yapmaya çalıştım. Tavuk dünyasında beğendili tavuk vardı ya, ona benzettim. Nasıl yaptım? Bu patlıcanı biraz süt ve biraz zeytinyağıyla karıştırdım, o kadar. Normalde un falan katıyorlar ama katmadım. Üzerine de körili tavuk. Bu şekilde ben şimdi yemek yiyeyim.
Çok yedim galiba. Kalp krizi geçiriyor olabilirim şu an. Midem zıplıyor içeride imdat diye. Aslında çok değildi. Porsiyonlara dikkat ettim. 3'er kaşık koydum hepsinden ama tavuk şişirdi galiba.
Günaydın. Bugün size günaydın demedim çünkü bir takım işlerim vardı. Günaydın Beyza, sana da günaydın. <laughs> Sabahın 8'inden beri babaanneler gibi yine ayaktayım. Biliyorsunuz ki ben bir babaanneyim. Ne yapıyoruz şu an? Okulumuzun içindesiniz. Özlemiş miyim? Özlemişim. Şimdi yalan yok, o kadar gömüyoruz gömüyoruz ama özlemişim. Şu an çok kritik bir şey için öğrenci işlerine gidiyoruz. Bizimle ilgilenmeyeceklerine adımız kadar eminiz. Ama şartları zorlayacağız. Bakalım okulum bir sene daha uzuyor mu? Uzamıyor mu? <laughs> Reklamlardan sonra aslında hiç modum yok şu an, altıma ediyorum korkudan da. Sonra sizi ağlayarak ya da gülerek güncellerim, tamam mı? Görüşürüz. Öğrenci işleri her zamanki gibi şaşırtmadı. Alamıyormuşum +4'ü ve bir dönem, en iyi ihtimal bir dönem daha uzuyor. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Annem bu videoyu izlerken öğrenecek.
Kaldım kaldım.
Affet beni anne, kanınım ve benden vazgeçme. Of, aşırı canım sıkıldı var ya, aşırı canım sıkıldı yani. Ne bok yiyeceğiz şimdi? İnsaflarına kaldık yani. Ben bir danışman hocamla konuşup geliyorum.
Ben inanıyorum ki.
Hocaları bulamadık, hiçbiri okulda yok. Resmi olarak okulum uzuyor. Pazar günü Bursa'ya dönüyorum ve anca mail yoluyla anlaşabiliriz. O da ikna etmeme kaldı ve nasıl ikna edeceğime dair hiçbir fikrim yok. Canım aşırı sıkkın. Moralim çok bozuldu bu duruma çünkü ben bu sene uzemden hani bitiririm diye hayal ediyordum. Olmadı. Videoyu da çok negatif kapamak istemiyorum ama şu anda kapayacağım çünkü daha fazla bu negatiflikle video devam ettirmek istemiyorum. O yüzden vlog nasıl oldu bilmiyorum. Nasıl çektim parça parça birleştirince umarım güzel olmuştur ve umarım benimle zaman geçirmek hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Üzgünüm.